Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün geleceğin mimarları tekrardan yapılarını yaptı. Onlara dedik ki yirmi dört saat içerisinde en iyi arabayı yapan kazanır. Bakalım arabalar nasıl oldu? Aşkım benim tek tek köylerine, dünyalarına gidip oylamamızı yapacağız. Yine ilk kardeşimizin dünyasına girişimizi yapıyorken sizler de kankiler bu seriyi çok beğendiniz. Dünyaya bağlanılamıyor. Devamının gelmesini istiyorsanız bol bol like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki takipçimize geçelim.
Aşkım benim. Şimdi bu kimin hesabıydı? Taha büyük ihtimalle bu. Arabasına bakalım. Araba nerede?
Araba burada reis. İki tane araba yapmış kardeşimiz. Biz bir tanesine puan vereceğiz. Kardeşim aa üç tane yapmış. Bir tane de burada yemek arabası yapmış ya arkadaşlar.
Aa, mor olan çok güzel.
Seyyar gezen köfteciler olur ya. Kokoreççi misin köfteci misin kardeşim?
Ama şimdi hangi birine puan vereceğiz aşkım? Bu mora mı, diğerlerine mi?
Kendisi seçsin. Kardeşim hangisine puan verelim?
Ama diğer arabaları gördün mü? Siyah beyaz yapmış Beşiktaş, bir mesaj var burada.
Valla aşkım onu bunu bırak da gerçekten güzel yapmış kardeşimiz. Her zaman hayalimdi arkadaşlar. Bir tane köfteci minibüsüne sahip olup burada seyyar bir şekilde müşterilere bir şeyler dağıtmak. Valla benim hayalimi oyunda gerçekleştirdiği için benim puanım yedi. Güzel yapmış ya.
Mesela şöyle bir detay yapabilirdi. Plakaya şeyler koymuş, tahtalar, onlara yazı yazabilirdi. O detayı bence atlamış.
Gel vatandaş gel. Çeyrek kokoreç yüz lira, yarım kokoreç yüz elli lira. Buyurun buyurun buyurun.
Direksiyonu var mı arabanın? Bakabilir miyiz?
Aşkım benim direksiyon olmaz ki bu tarz arabaların. Genellikle tekerlekleri bile patlak olur.
Arabanın gitmesi için direksiyon lazım. Sürücü koltuğu yok. Dıştan arabaya benziyor. İçi bomboş. Ben puanımı ona göre vereceğim. Bence yedi değil de bir altı. Bugün puanlarım düşük.
Sürücü koltuğu var ya, aha da burada işte reis, ama direksiyon yok. Neyse. yedi altıda on üç puan kardeşim. Seni şu anda ilk yarışmacımız olduğun için birinci sıraya alıyoruz. Bakalım arkandan gelenler seni geçebilecek mi? Eline koluna sağlık. Güzel güzel. Bakalım ikinci yarışmacımız aracını nereye yapmış? Oğlum bu dünyada sadece tavuklar var.
Araba mı? Araba vallahi güzel de görünüyor uzaktan.
Kardeşim jip mi yapmışsın sen ya? Ama birazcık uzaktan araba gibi duruyor da yakından o kadar arabaya benzemiyor. Arabada merdivenin ne işi var kardeşim? He?
<laughs> İki katlı araba. <laughs> Otobüs.
Direksiyonu yok. Koltukları çok uzun. Buraya kim oturacak? Deve mi oturacak? Deve oturacak, kafasını çarpar yukarı. Bu nasıl araba ya?
Uzaktan güzeldi de yaklaşınca biraz kötü.
Farlarını da beğenmedim. E şu benim bu arabaya puanım lafı fazla uzatmadan dört.
Benim bu arabaya puanım dört.
Benzemedi B M W'ye ama siz bakacaksınız. Kankiler çok emek veriyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kankiler siz yine de beğenin de bu arabaya çok fazla emek verildiği söylenemez. Haydi bir sonraki kaç puan oldu? dört dört daha sekiz. Bir sonraki arabamıza geçelim. Oha diyorum, başka bir şey demiyorum. Bu ne şu?
Bu arabayı yaptığını çok düşünemedim. Bir gez bakayım.
Bence modla yaptı bu arabayı arkadaşlar. Yapamaz ki.
Böyle bir şey yok. Kopyala yapıştır da olabilir bu. Bu çok değişik. Şoktan büyük araba.
Buraya da galeri yapmış Ayşe'cim. Ne yazıyor? Baki Otomobil'e hoş geldiniz. Geblo Ayşe yengem. Baki sen bunu modla yaptın canım kardeşim.
Şimdi Baki ev modunda herkes sana demiş ki kopyala yapıştır işte. Abi hileyle yapmış falan demişlerdi. Biz inanmadık ama gelen yüz yorumun doksan sekizi bu yöndeydi. Şimdi bu arabayı da görünce ben birazcık emin oldum kardeşim. Bir arabaya bir bakalım.
Tamam, kendisi de itiraf ediyor zaten kopyala yapıştır yaptığını ama gerçekten dehşetül vahşet bir araba ya. Kim yaptıysa bilmiyorum ama yapan kişinin eline koluna sağlık. altmış yedi A O beş yüz altmış yedi.
Bak. <laughs> Zonguldak plakası yapmış, beni bir oradan aldı.
Arkadaşlar şu içini birazcık dolaşmak istiyorum. Direksiyonumuz on numara. Pedallarımız da burada. Otomatik vites bir aracımız var. Vites topuzumuz. Bunlar ne? O kırdım yanlışlıkla arabayı. Ya çok iyi ya.
Bunu yapan nasıl yapmış? Uzaktan şu arabayı bir al bakayım ya. Uzaktan nasıl görünüyor yandan?
Yandan da uzaktan da efsane gözüküyor.
Biraz yukarıdan aşkım.
Görüyor musun? Işıkları yanıyor.
Süper gözüküyor, süper.
<laughs>
Ama şimdi ben buna gidip çok yüksek bir puan verirsem eliyle emeğiyle uğraşanlara yazık etmiş olurum. Ayıp etmiş olurum.
Bu arabayı puansız bırakıyoruz arkadaşlar. Ben sıfıra, Ayşe da sıfır verdi büyük ihtimal. O yüzden gerçekten eliyle emeğiyle yapan kardeşlerimizin arabasını ziyaret etmeye geçelim. Bu da öylesine süs olarak kalsın burada. Bir sonraki aracımız bakalım nerede? Bu mu lan araç? Hani buna puan vermeye bile değmez ki.
Vallahi ben de veremeyeceğim. Arabaya benzer hiçbir yanı yok.
Kardeşim benim, bence bunu komple yıkalım. Bu araba olmamış.
Ya gene de yıkma yıkma, şehir oluşturacak kalsın.
Tamam neyse, birleştirirsin artık. Arkadaşlar benim puanım bir. En azından bir iki blok koymuş. O kadar da değil.
Ya iki diyeyim ben de.
bir, iki, üç. Güzel puan aldın lan yine hırbo. Emre kardeşimizin arabası güzel bir polis arabasına benziyor. Bakalım gerçekten güzel olmuş mu? Siren lambaları bir tanesi eksik kardeşim. Buraya da keşke bir tane koysaydın ya da ortalı yapsaydın. Biraz yamuk olmuş. Ne yazıyor plakada? Geblo Reis, Ayşe Reis otuz beş T R otuz otuz beş tamam. Far lambaları ateşten yapmış. Onun yerine ışıklı bir blok kullansaydın daha iyi olabilirdi. Burası şoför koltuğu mu? Yani direksiyonumuz yok.
Direksiyonun yok.
Bagajımız da normal. Plakayı birazcık daha ortalı yapabilirdin. Yani bir şeyler yapmaya çalışmış. Emek var gibi. Renkleri falan da uydurmaya çalışmış. Benim puanım dört.
Beş.
Biraz bonkörsün reis. beş dört daha dokuz Emre'cim.
Vallahi en yüksek puanım şu an altı. Beni böyle şaşırtacak bir araba daha çıkmadı.
Geldik Nurullah kardeşimizin arabasına. Evine çok bitişik yapmış arabayı. Bir otobüs yapmış gibi duruyor. Tekerleklerin çok kötü kardeşim. Gerçekten Dümdüz böyle blokları yerleştirmiş, hiçbir teker görünümü yok.
İtfaiyeye de benzettim ben.
Vallahi dostum benim, direksiyon yapmaya çalışmışsın. Birazcık da yukarıda olabilirdi. Ama ne diyeyim ki ben bu arabaya, bu otobüse.
Tek detay ne biliyor musun? Debriyajla gazı yapmış oraya.
Nasıl ya?
Tek beğendiğim. Debriyaj gaz bir şeyler yapmış aşağı işte.
Bu mu? Lan ne alakası var reis?
Ha, o.
Rastgele koymuş onları oraya.
Bence o amaçla yapmıştır diye düşünerek bir puan vereceğim oradan.
O amaçla mı yaptın lan? <laughs> Bak sallıyor.
<laughs>
E bir şey diyeceğim sana. Hani debriyaj, gaz. Fren nerede?
Ee, otomatik araba, debriyajı yok, gaz ve frenden oluşuyor.
Ha öyleyse eyvallah. Bak kafa sallıyor hemen.
<laughs>
Arkadaşlar benim puanım üç ya. En azından otobüs yani.
Vallahi benim puanım da üç.
Tekerlek olsaydı reis daha yüksek puan verebilirdim de tekerlek. Kaç tekeri var lan bu arabanın? Baksanıza iki, dört, altı tekerli otobüs.
Ya bu kulübe gibi olmuş sanki, konteyner gibi olmuş, böyle bir değişik.
dört, üç daha yedi kardeşim. Eline sağlık. Bir sonraki arabamıza geçelim. Bugünkü araçlarımızı hiç ama hiç beğenmedim. Al bir tane daha. Al birini vur ötekini. Kaç tane kapısı var kardeşim? Sen bildiğin kulübe yapmışsın İsa'cığım. Bu araba değil ki.
Önüne bir tane plaka yapıştırınca araba olmuyor. Merdivenlere bak, böyle bir araba mı gördün sen İsa?
Bu kapıların amacını anladım reis. Bu yolcu otobüsü ya şu anda. Yolcu otobüsü olduğu için üç kapısı var. Tamam güzel. Ön kapı.
Kamil Koç mu yapmış yani?
Hayır reis. Ön kapı, buradan giriyorsun. Akbiline basıyorsun. Tamam mı? İstersen orta kapıda inersin, istersen arka kapıda inersin. Burası da şoför kabini büyük ihtimal. Giriyoruz içeri. Aa sandık bak, paraları falan burada tutuyorsun. Keşke akbil basma yeri de yapsaydın. Direksiyonumuz da var burada. Yine idare eder ya. Fena değil. Keşke şu merdivenler olmasaydı ama.
Bence içi güzeldi ama en azından kapıları siyah bir şey yapsaydı, tahta koymasaydı. Tekerlek denen bir şey yok. Arabanın boyutu çok yüksek. Sadece içini beğendim.
Farları yok. Dikiz aynaları yok. Bak şuraya bir tane daha ayna koyabilirdim mesela. Tekerleklerin harbiden yok.
Arka cam desen bir tanecik. Nereye arkayı görecek bu otobüs?
Buraya full cam yap, tamam mı İsa? Hatta bekle ben yapayım. Bekle, aynen öyle. Bak nasıl oldu? Daha güzel olmadı mı kardeşim? Şuraya da şöyle stop lambaları koy. Tamam. Birazcık da otobüse benzettik. Neyse kankiler. Benim puanım beş.
Benim puanım da beş.
beş beş daha on puanı ise hadi yine iyisin ha kardeşim. Haydi bir sonraki aracımıza geçelim. Geldik Osman kardeşimizin aracına. Abi ben seni gezdirim diyor. Osman'cığım gezdirip. Oo şu tır yapmış ya. Dorsesi falan var.
O mu yaptı acaba?
Bence o yapmış gibi Ayşo. Oo arkası da açık. Sen ne taşıyorsun lan dorsende? F B I tırı. G T A beşteki F B I tırlarına benziyor harbiden he. Burada yemeklerimiz var. Özel kalkan, F B I seti, özel set. Dolaştır bizi Osman'cım. Toplanmaların falan da güzel. Tekerleklerin de on numara.
Bir taraftan sen kendin mi yaptın onu da yaz Osman.
Ben yaptım diyor Ayşo.
Allah Allah, beni şaşırttı.
Kapı niye açılmıyor? Allah, kapısını kırdık. Neyse buraya bir kapı koyarsın. E şu direksiyonumuz da var. Her şey güzel gibi duruyor ya. Fena değil.
Vallahi o direksiyon gemi şeyine benzemiş. Çok direksiyona benzetemedim. Gemide gibi hissettim. Kedi koyması güzel bir detay. Ama şu ana kadar gördüğüm en çok uğraşılmış ve arabaya benzer, tıra benzer işte neyse araç bu benim. En yüksek puanımı da buna vereceğim.
Ben de yüksek puanımı buna vereceğim. Puanım kardeşim sekiz ulan.
Benim en yüksek puanım altıydı. Ben de yedi veriyorum.
sekiz, yedi daha on beş. O zaman şu anki birincimiz Osman mı?
Osman.
Abi altı saat uğraştım demiş. Gerçekten eline koluna sağlık. Bir sonraki aracımıza geçelim. Geldik Yiğit'in <laughs> aracına.
Önden araç, arkadan hiçbir şeye benzemeyen bir şey yapmış.
Hangi arabada baca var oğlum? Sen de tıra kamyonete benzetmeye çalışmışsın da tekerleklerin güzel, eyvallah. İnsan şu arkaya bir giriş yapardı kardeşim.
İçeri giriliyor mu?
İçeri giriliyormuş. Nereden gireceğiz? Buradan. Oğlum sen Avrupa'da mısın? Direksiyon niye burada? Nereye oturacağız? Buraya otursak direksiyonumuz burada. Araba içerisinde araba yapmış. E şu hiç beğenmedim ya.
Aslında önden kötü durmuyor bak. Şu ön taraf güzel duruyor.
Neyse güzel duruyor Allah aşkına. Bir farları güzel duruyor o kadar.
Vallahi beklenmedik performans. Şu şoktan sonra öyle bir araba bekledim ki.
Aa, buraya bir tane daha mı araba yapmış? Ay şu ablanın arabası.
Mor araba.
He şu bu nasıl araba?
Benim arabam daha güzel.
Bu ne oğlum? Oo, bir dakika. Galeri yapmış ne buraya şu bildiğin.
Sen ciddi. Oha, burada da arabalar var.
Kardeşim sen bayağı araba yapmışsın ama bir tane yapsaydın sağlam yapsaydın keşke.
Bu da güzel olmuş ha.
Baksana Ayşo, harbiden galeri yapmış çocuk.
Daha bunu geliştirirsin. Galeri yapılırken yapmaz artık ama galeriye puan verseydik yüksek verecektim. Mor araca puanım altı.
Hadi benim de genel olarak puanım beş olsun ya. Ama keşke galeri yap dediğimizde bu galeriyi yapsaydın daha iyi bir puan alabilirdin. altı, beş daha on bir puan, yine iyi bir puan diyoruz. Bir sonraki aracımıza geçiyoruz.
Salih beş dakikada bir araba yapmaya çalışmış. Araba da değil. Blokları üst üste koymuş.
Yani buna puan vermemize gerek var mı sence?
Var var. Salih bir utansın diye ben bir bir vereyim.
Yani rastgele blokları koymuşsun oğlum. Ne renk uyumu var, ne bir McLaren mı? Böyle McLaren olur mu kardeşim? McLaren'ın sahibi görürse sana dava açar biliyorsun değil mi? Benim puanım bir.
Bir benimki de bir. Şöyle ev yapıp sonrasında saçmaladın ya. Bu nasıl araba?
Vallahi iki puanla Salih'cim sonuncusun herhalde. Bir sonraki yapımıza geçelim. Azerbaycanlı bir kardeşimizin arabalarına iki tane araba yapmış. Sana diyorum ki düz dünyada yap canım kardeşim. Burada kendini yoruyorsun şu ağaçları falan yıkarak.
Moru bana yapmış, beyazı da sana yapmış diyorum.
Yani şunun arabası dokunmayın. Dokunur mu lan?
Bence de dokanmaya dokanırsan seni gebertirim. Arabamı niye kırıyorsun?
Geblo'nun arabası dokunmayın.
En azından ayrı ayrı bizi düşünmüş ilk defa biri. En azından emek var. Yol yapmış. Yol çok güzel duruyor.
Go-kart arabalarına benzemiş ya. Çarpışan araba. Üzerinde bir tel olsa nasıl zaten bildiğin çarpışan araba. Oğlum Clipper burada patlasana. Çok komik olur.
Hayır.
Bir patla be.
Hadi Clipper, patlayacağın yer burasıydı ya. Allah Allah.
Çocuğun emeğine niye böyle yapıyorsun? Ayıp değil mi benim arabamı mahvettin?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aşkım ne diyorsun? Puanın ne?
Valla bana özel araba olduğu için kardeşim altı puan verdim.
altı puan. Benim de puanım beş ya kardeşim. Fazla zorlamanın bir anlamı yok. Güzel yapmışsın, hoş yapmışsın da çok eksiklerim var. altı beş daha on bir. Geldik İlkcan kardeşimizin. Ohoho. İki tane araba yapmış. Biri tır, biri... Oğlum ikisi de tır lan.
Sen ne yaptın oğlum? Dumanlarına kadar yapmış. Bayağı da uğraşmış. Helal lan İlkcan.
Gerçekten uğraşmış arkadaşlar.
En beğendiklerimden bir tanesi.
Bakıyorum eksik bir şey var mı diye. Bagajı açılsaydı güzel olabilirmiş. Onu düşünmemişsin. Bak tekerlekler havada, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Araba dediğiniz böyle olacak işte ya. Yani şu ikisi de çok güzel olmuş. Ne diyorsun hayatım?
Vallahi bu da bize özel yapmış aşkım. Şu pembe kırmızı olan benim galiba. Diğeri de senin.
Direksiyonu yok işte. Bir de arabanın içerisine girilmiyor. Bagajı da olsa iyi olurmuş. Oralardan puan kıracağım sadece. Ama fazla da kırmak istemiyorum. yedi veriyorum aşkım ya.
yedi mi veriyorsun? Ben şimdi en yüksek puanım yedi idi. En çok bunu beğendiğim için ben İlkcan'a sekiz, hatta dokuz mu versem? sekiz verirsem birinciliği paylaşır. sekiz vereceğim ya.
Sen bilirsin. İki tane birincimiz olacak bu durumda.
O zaman en beğendiğime vermem lazım. Osman'la bunun arasında tercih yapmam gerekirse İlkcan ya. dokuz o zaman.
İlkcan dokuz artı yedi on altı puanla şu anda zirveye oturuyor. Kardeşimizi alkışlıyoruz. Gerçekten eline emeğine sağlık. Birazcık daha böyle büyük yapsaydı şu aracının ön kısmını, içeriye girilseydi, direksiyon falan tutsaydı daha iyi olabilirmiş diyoruz. Bir sonraki aracımıza geçiyoruz. Geldik Zero'nun aracına. Zero'cum bak tekerlekler niye yerde kardeşim? Bu araba gitmez ki böyle. Birazcık da yukarıda olması lazım bunların. Bu niye açılmıyor? Tamam, kırdık girdik içeri. Buradan geçemiyoruz. Niye? Burayı da kırmak gerekiyormuş. Burayı da kırmak gerekiyor.
Arabayı hep sen kırdın.
Yani şu buralar kırılacak zaten. Çocuk kırmayı unutmuş bak. Burayı kapat dostum. Buraları hep kıracaksın. Yoksa içeride hareket edemezsin ki. Şimdi on numara oldu. Bu merdivenin burada ne işi var? Bu sandıklar ne alaka? Zeminle niye temas etmiş bu? Bilmiyorum ama aracın dorse kısmı da çok kötü durmuş. Ayşe puanını söyle. İçeride en azından bir şoförümüz var.
Direksiyon çok beğenemedim ya. dört.
Hadi ben de dört verim ya. Bak buraya şey de yazmış. Kamyon arkası sözlerde. Yine de beni sever sandım. Sana helal değil haram hakkım. <laughs>
<laughs> Helal olsun kardeşim. dört puan aldın benden.
Kavuşamayanlar. Hadi bakalım. Kavuşacağız oğlum. Yakında kavuşanlar olacak orası. Ben de dört verim. Hadi yazdığı özlü sözler için dört dört sekiz puan. Bir sonraki aracımıza geçelim. Geldik Doxi'nin aracına.
Oo, Ayşo.
Valla şu ön taraftan benziyor harbiden.
Formula bir araçlarına benziyor ama
Önden bakınca, arkadan bakınca çok güzel duruyor ama birazcık küçük yani. Çok da emek verilmemiş gibi yani geliyor bana. Direksiyonu var mı?
direksiyonu da var. Hepsi düşünülmüş. Vites topuzuna kadar yapmış.
Görüntü açısından en çok arabaya benzeyenlerden bir tanesi diyebilirim. Puanımı da veriyorum yedi.
Bence de Doxi'ye yedi puan hak ettin kardeşim ya. Birazcık daha böyle büyük yapsaydın, geniş yapsaydın, en azından şoför koltuğu kısmına oturulabilseydi bence birinci olabilirdin. Ama olsun, ufak olmuş, güzel olmuş. Benim de puanım yedi ise toplamda on dört puanım var. Geldik Amin kardeşimizin aracına. Burada bir trafik yapmış. Mavi, sarı ve turkuaz mavisi. üç tane arabayı arka arkaya. Biz bir tane istedik. Dostumuz üç tane yapmış. Ama en çok arabaya benzeyenler de bunlar olmamış mı?
Rengarenk de ön taraftan da çok güzel duruyor. Renkleri de çok güzel. En azından havada tekerleği olduğu falan belli. Taksiye de benziyor. Gayet güzel. Ben de bu kardeşimize yedi puan veriyorum.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben sekiz puan vereceğim ya.
Harbi mi? O zaman ben de sekiz veriyorum. Hatta üç araba yapmış. Arttırdım puanımı.
sekiz verirsek birinci olmaz mı? Birinciliği de hak etmiyor gibi sanki.
Yo, ben dokuz verdim daha öncekine. Sen sekiz verdin. Birinci on yedi puan değil mi?
Öyle mi? Evet Amincim, başka var mı bu arabalarının bir albenisi? Buradan içeri mi giriyoruz? Aha.
Nasıl?
Oğlum arabanın içerisinden gizli geçit yapmış manyak herif.
<laughs>
<laughs> Bunu gösterdiğin için bir puan kırıyorum. yedi puandı, altı puan veriyorum.
Ben de sekiz veriyorum. İkinci oluyor.
Amin kardeşimiz toplam puanıyla ikinci oluyor. Seni alkışlıyoruz kardeşim. Bir sonraki aracımıza geçelim. Geldik Castro kardeşimizin aracına. Bildiğin bir traktör yapmaya çalışmış. Nasıl yapmış aşkım sence?
Vallahi Livik'teki canavara benziyor aşkım. Öyle bir araca benziyor.
Şimdi kapın açılıyor.
Çok beğenemedim.
Oğlum ne oluyor?
Ne oluyor?
Araban havaya uçacak şimdi. Dur lan. Kapıyı açtık, içeri girdik. Direksiyonumuz yok. Arkada iki adet yolcu koltuğumuz var. Buradan çıkıyoruz. Uzaktan son bir kez daha bakıyoruz. Benim bu arabaya puanım üç.
Benim de bu arabaya puanım üç.
üç, üç de altı. Bence gayet güzel bir puan. Yarım saatte yapılmış araba için. Üstü bile açılıyor herhalde. Bakın açıldı arkadaşlar. Üstü açık bir kamyon şey e, traktör.
<laughs>
Geldik birincimizin hesabına tekrardan arkadaşlar. Büyük ihtimal siz de bu hesabı birinci yapardınız. Yorumlarda en çok beğendiğiniz aracı muhakkak yazın ki bakalım biz de doğru mu puanlamışız, yanlış mı puanlamışız görürüz. Umarım videomuzu da beğenmişsinizdir. Şimdi bu kardeşlerimiz yarın ne yapıyor biliyor musunuz? Hastane yapıyor.
Aşkım.
yirmi dört saat içerisinde En iyi hastane yapan kazansın reis.
Hastane değil. Aşkım ben karar vermek istiyorum bugün de. Hastane değil de cami yapsalar.
Önce bir hastane yapsınlar reis. Yavaş yavaş dünyalarını oluşturmaya başlıyoruz işte.
Ne bileyim, hastane çok basit olmaz mı?
Basit olmaz reis. Bakalım içindeki hastaları, yatakları, doktorları yapabilecekler mi? Ee, daha çok şey var.
Üç gündür yapı yapıyoruz. Üç günün birincisi de farklı kişiler. Bakalım yarın birinci kim olacak? O zaman kankiler videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar yok mu T N T ile patlatmam?
Yapma. Aşkım yapma yapma. Aşkım yapma.
Yapayım mı lan?
Emek vermiş. Hayır hayır.
Tamam tamam. Arkadaşlar haydi görüşürüz.